Evet. Hadi konuşalım.
Merhaba aşkım. Biz neredeyiz? Nasıl böyle bir video çekebiliyoruz? Bunları anlatalım.
Evet. Verdiler.
Hayata dair anlamlar içeren bir deneyim oldu.
<laughs> Thank you Mike. <laughs> Çünkü izleyecek <laughs> bu videoyu.
Çok güzel. Evet. Anladığım kadarıyla.
Nasıl gidiyor? Basitçe. Üç senedir.
Nasıl gidiyor?
Ne yaptınız? Dahil hissediyorum gerçekten. Bir şeylerin içindeyim artık. Projelerin içindeyim. O bana çok iyi geliyor. Yani ne kadar farklı insanın bu konu özelinde bir araya geldiğini görünce çok şaşırdım. Düşünüyorum ve canım sıkılıyor. Buna çok üzülüyorum yani. O kadar boş ki camiler. Kuru.
Ülkemizde maalesef bir süredir en büyük problemlerden birisi bu.
Cambridge'i konuşalım. Çünkü <laughs> Media Lab'i rezerve ederken Lab, medya, işte bu stüdyoyu rezerve ederken çok net bir kriter vardı.
Labi? Evet.
Çekilen içerik tamamen üniversiteyle ilgili olmak zorundaydı.
Öyle bir kriter var mıydı?
Ben var olduğunu bilmiyordum ama aldığım mailde sordukları sorular çok açık bir şekilde üniversiteyle ilişkisi ne bunun diye sordu. Ve kadının bana geri attığı, cevap olarak attığı mailde de üniversiteyle ilgili içerik çektiğiniz için kabul ediyorum yazmış net olarak, çok açık.
Ama sen birebir sorduğumda öyle bir zorunluluk yok. Sadece kayıt tutmak için bu soruları soruyoruz dedi dedin.
Bana öyle gelmişti. Kim? Hayır, öyle bir şey demedi. Ben öyle yorumladım.
Birine gittin sor. Hmm.
Evet.
Bana öyle söylemedin.
Ya işte konuşurken biraz şey olabiliyor o şeyler. <laughs> Niyetler.
Biraz küçük ama önemli bir detay sanki.
Neydi konumuz? Media Lab.
Biz konular üzerine çok düşündük hangi konuda video çeksek diye. Beğendiğimiz ve beğenmediğimiz bir sürü fikir bulduk. En son üniversiteyle alakalı bir şey olması gerektiği bilgisi verildikten sonra birçok seçeneği elemek durumunda kaldık.
Aslında yardımcı olmadı mı? Çünkü sınır koyduğunda karar vermek çok daha kolaylaşmıyor mu?
Tabii ki. Tabii ki kesinlikle.
O kararsızlıkta çok boğuluyoruz biz.
Bence herkes için geçerli bir durum.
Öyle tabii.
En son ne çekmeye karar verdik? Biz neredeyiz? Nasıl böyle bir video çekebiliyoruz? Bunları anlatalım.
Evet.
Mesela niye şu an podcast mikrofonları ve bu masadayız?
Evet, podcast yapacağız dediğim için bize podcast kurulumu verdiler.
Hayata dair anlamlar içeren bir deneyim oldu. Aklımızdayken hani YouTube'a video çekiyoruzdan podcast çekip video şeklinde YouTube'a ekliyoruz'a döndük mü?
Ve gelen adam vardı ya, Mike. Sağ olsun çok yardımcı oldu bize. Thank you Mike. <laughs>
<laughs> Çok güzel.
Çünkü izleyecek <laughs> bu videoyu. Evet, güzel bir şey söyleyecektim aslında.
Evet.
Dedi ki podcast çek- yapacakmışsınız, kameraya ihtiyacınız var mı dedi. Ben de evet dedim. E, ama podcast için özel bir kurulumumuz var. Emin misin kameraya ihtiyacın var mı diye. Yani kamerayı kurmayı o kadar istemedi ki adam.
Anladım.
Çünkü zaten buraya sonraki şey için hazırlamışlar falan ya.
Evet. Tekrar çıkartacak bizden sonra.
Evet.
Güzel.
Evet, anlat bakalım Media Lab nedir? Nereden bulduk Lab?
Media Lab nedir?
Şimdi baştan başlayacak olursak Cambridge'deyiz.
Hı hı.
Bizim sıklıkla çalışmak için kullandığımız bir sosyal tesis diyebilir miyiz buraya?
Diyebiliriz.
Bir bina var. İsmi West Hub.
İşbirliği.
Cambridge'in batı kısmında yer alıyor. Burada böyle büyük bir tesis bina var. İçinde bir minik kütüphanesi, yemekhanesi, çalışma alanları, sosyal alanları olan güzel bir bina. Burası belediyenin mi üniversitenin mi emin değildik. Üniversiteninmiş diye en son karar kıldık değil mi?
Üniversitenin kesinlikle.
Evet.
Net.
Ciddi bir yatırım yapılarak üniversiteye kazandırılmış, yeni yapılmış, bütün öğeleri yenilik kokan, tarih kokmayan teknolojik bir bina.
<laughs> Yeni bir bina.
Evet. Buraya gelip çalışıyoruz ve burada toplantı odaları, çalışma alanları, küçük neyler, cubicle'lar değil de hücreler var. Gene görüşmeleri yapmak için ve bir media lab olduğunu gördük. Biz diğer odaları rezerve etmeye çalışırken dedik neymiş bir bakalım. Ve rezerve ettik. Bu vesileyle rezerve etmişken bir şey de çekeriz dedik. Mecbur kalırız.
Evet.
Beklediğimizden daha iyi diyebilir miyiz?
Harika bence. Ben ilk defa bir stüdyoya giriyorum.
Biz şu an podcast masasındayız. altı kişilik sanırım, altı mikrofon, kamera. Arkada farklı bir setup, ışıklar, yeşil ekran. Baya güzel bir stüdyo.
Kesinlikle. Ve para vermedik. Bence o çok büyük bir kolaylaştırıcı.
Tabii ki ve elimizin altında şey de değil.
Parası olsaydı yapmazdık, görmezdik.
Rezerve etmeye çalışınca ilk randevu sekiz ay sonra değil.
<laughs> Hatta o kadar şey ki kadının mailini görmemişim, bugün sabah gördüm. İki saat içinde falan organize ettik ve şey yaptık.
Evet, sağ olsunlar ve şey. Ne denir? Ready to use mu? Yani kapıdan giriyorsun, kayıt düğmesine basıyorsun ve hazır gibi bir durum var.
Evet.
Sadece bugün hani farklı bir setup kurdukları için kamera hazır değilmiş.
Hı hı.
Ama Mike geldi, on dakika falan sürdü. beş dakikasında bize neyin ne olduğunu anlattı.
Evet.
Kamerayı gösterdi, mikrofonları gösterdi. Başlayabilirsiniz dedi.
Her şeyin birbirine bağlı ol- olması.
Müthiş.
Yani ben ses mühendisi değilim ama çok saygı duydum. Mesela bakınca kablolar her yerde, bir şeyler.
Evet. Bir şeyler.
İyi yani. Hiçbir şey bilmeden birinin bir şey yapışını izlemek iyi bir deneyim bence.
Evet. Tabii ki.
Evet, o yüzden de şimdi stüdyodayız ve üniversite hakkında konuşacağız.
Evet.
İçin
Kayıtlarımızı stüdyodan yapmaya başlamadan önce yüz bin takipçiyi beklemedik arkadaşlar.
Evet, işte bizim farkımız.
İmkanlar sayesinde bizim.
Evet, üniversite hayatını konuşmak için toplandık Uğur'cum. O yüzden ona dönebiliriz bence.
Üniversite hayatını West Hub, West Hub'da yaşıyoruz diyebiliriz biz.
West Hub. <laughs> Flora beni Eddington'da yaşıyorum sanıyor şu anda.
Çünkü bir rutinimiz oluştu. İstesek de istemesek de. Evet.
Neden?
Sürekli West Hub'da olduğun için.
<laughs> Evet, toplantıya giriyorum arkam turuncu.
Evet.
Neden oradasınız diye sordu. Bura dedim, Duru'yu bıraktıktan sonra arabayla ulaşmak için en kolay yer.
Evet. Kısa bir özet geçebilir miyiz?
Park yeri falan var. Tabii ki.
Şimdi İngiltere'nin genelinde ama Cambridge'de özellikle Yenileme ve işte eski olanı yıkıp yenisini yapma kültürü neredeyse hiç olmadığı için. Cambridge şehri de artık dolduktan sonra şehrin batısındaki boşluğa madem yetmiyor, hani üç katlıları yıkalım on katlı yapalım demek yerine boş bir alan var, burada yeni bir yapılaşma olsun demişler. Eddington dediğim bölge kurulmuş.
Hı hı.
Ve burası da oraya yakın bir tesis. Biz sürekli buraya geldiğimiz için doğal olarak senin danışmanın da senin Eddington'da yaşadığını varsaymış.
<laughs> Ne alaka?
Çok mantıklı şekilde.
Evet. Ve bunu Sheffield'dan bir grup öğrenci gelmişti Cambridge Room'a. Ve işte tanıtıyordu şehir, işte eşitsizlik çok fazla, yeni yapılan yerler çok işlevsiz, sadece bir tane kafe, bir tane Sainsbury's var falan diye Eddington'da gömüyordu aslında bayağı. Ben çok tercih etmiyorum. Kendi işte daha eski yerlerde yaşıyorum.
Bu mağduriyeti yaşayan şey de anlatsın dedi ha.
<laughs> Yani yanlış da anlamayın, öğrencilerimiz de var, o kadar da utanmıyoruz Eddington'dan falan diye böyle şey yapmıştı.
Seni referanslamıştı.
Ben de bozmadım. Eddington'da yaşamıyorum ben çok.
Peki bizim Eddington'da yaşamayıp Eddington'da yaşamaya imrenmemiz ama Cambridge Üniversitesi Mimarlık Bölüm Başkanı'nın Eddington'un o kadar vasıfsız olduğunu düşünmesi.
Evet. İşte sosyokültürel. Evet. Evet aşkım. Bizim için biraz şey çünkü. Farklı beklentiler, <laughs> farklı yapılar.
O zaman <laughs> Celal Şengör gibi mi düşüneceğiz? Biz daha ilkokul mezunuyuz. <laughs>
Celal Şengör gibi düşünmeyeceğim hayatımın hiçbir noktasında.
Hani Flora gibi bakamıyoruz hayata.
Bir gün Celal Şengör <laughs> videosu çekelim.
<laughs>
<laughs> Çok istiyorum.
Evet.
Hmm, evet.
Hazır bu kadar takipçimiz yokken Celal Şengör kitlesini de karşımıza aldık.
<laughs> Rahatça.
<laughs> Büyük bir kitleyi reddettik Türkiye'deki.
Evet. No offense ama Celal Şengör'ü sevmeyin arkadaşlar. Buraya atarız. Aslında şimdi bugünün sorusu şuydu. Cambridge'e geldiğimizden beri nasıl gidiyor basitçe?
Anladığım kadarıyla.
Üç senedir ne yaptınız?
Nasıl gidiyor?
<laughs> Diye soruyorsa insanlar. Videoda atmıyorsunuz, özetleyeyim bari diye.
Böyle soru olmaz. Nasıl gidiyor? Yani bir sağa bir sola, bir ileri bir geri. Farklı yönlerde ilerliyor hayatımız ama bir süredir bir düzendeyiz. Mevcut durumumdan mutluyum. Sen memnun musun?
Ben memnunum. Ben kendime iyi hissediyorum. Dahil hissediyorum gerçekten. Bir şeylerin içindeyim artık. Projelerin içindeyim. O bana çok iyi geliyor.
Birçok yerde ev sahibisin canım.
Evet, zorlam evet. Zorlamıyorum artık şey yapabilmek için. Ee, bir şeyin de ucunu tutamadığı gibi hissediyordum yani Türkiye'deyken.
Parçası olmak için mi? Evet.
O kadar şeye rağmen. Burada ne yapsan zaten adını koyduğun sürece ona bir şey gibi davranıyor insanlar yani, anladın mı? Türkiye'deyken böyle ne ya işte iki arkadaş bir araya gelmiş bilmem ne falan oluyor.
Tam onu diyecektim. Küçümseme yok burada.
Küçümseniyor, evet.
Türkiye'de belli meslekler küçümsenir. Belli roller küçümsenir.
Ve bu içindeyken tam anlayamadığımız bir şey. Sadece o küçümsemenin bir yerinden müdahale olduğunuzda, sizin sahip olduğunuz ya da yaptığınız şeyler küçümsendiğinde kötü hissetmeye sebep oluyor ama. Ama sorun benim yaptığımda değil, bunun küçümsenmesinde diyemiyoruz. Farkı görünce anlıyoruz ve ilk geldiğimizde de bir Türk olarak ben de en azından şöyle olabiliyor.
Hı hı.
Ya İngilizlerin de olayı bu işte. Her şeye bir etiket.
<chuckles> Değil mi?
Her şeyi havalı göstermeye çalışıyorlar.
<chuckles>
Ya öyle değil işte. Herkes bir şeyin parçası ve o parçası olduğu şeyle mutlu oluyor.
Evet.
Yani futbolcusundur, en tepede oynamıyorsan olur Türkiye'de. Burada adı konmamış liglerde insanlar oynayıp bir takımın parçası olduğunda mutlu olabiliyor onunla.
Evet. O açıdan çok iyi. Bir de üniversite, yani üniversitede tanıdığım insanlardan çok mutluyum. Yeni, gerçekten çok farklı insanlarla tanıştım. <clears throat> Bazı farkındalıklar gelişti bende.
Ne mesela?
Yani biraz derin bir konu olabilir.
Mesela.
Ama mesela Türkiye'deyken Filistin'le alakalı meselelerde ona karşı bir işte empatiye sahip olmak, biraz konuşmak kamu içinde, kamusal alanda daha doğrusu. Böyle seni hemen İslamcı diye yaftalama sebebi olabiliyor her zaman.
Evet.
Buradayken daha farklı. Yani ne kadar farklı insanın bu konu özelinde bir araya geldiğini görünce çok şaşırdım en başta. Burada mesela kamplar falan oluyor ya kolejlerin bahçesinde.
Ne kadar dedin ya. Evet.
Öğrencileri görüyorum ve hayranlıkla izliyorum yani.
Evet.
Normalde birbirleriyle gelip sohbet edemeyecek insanlar görüyorum yani.
Hı hı.
Utanıyorum o zaman da. Birlik olamadığımız için herhangi bir konuda utanıyorum yani. O tarz farkındalıklarım gelişti artık.
Evet. Türkiye'de bir konudaki fikrin ya da duruşun diğer tüm konulardaki fikrini ya da duruşunu bağlıyor. Bu çok büyük bir problem.
Evet.
Herhangi bir eylemin ya bir de tesettürlü olacak algısından geçmek zorunda.
Evet.
Yani ya sekülersin ya dindarsın ve birini seçtiysen o grubun genel davranışlarını her alanda sergilemek zorundasın. Ne kadar fazla insanın dedin ya katıldığını, destek verdiğini ya da birlik olabildiğini. Ne kadar farklı alanlarda, farklı gruplarda yer alan insanın bir araya geldiği aslında. Kişi sayısı değil orada önemli olan, değil mi? Temsil ettikleri farklı alanlardaki grupların sayısı çok fazla.
Evet. Evet. Kesinlikle öyle.
Şey diyordum ya, yani Starbucks ve Espresso Lab'i boykot edemiyorsun Türkiye'de.
Bölündük o gün ya, evet. O zamanlar.
Yani birini boykot ediyorsan diğerini desteklemek zorundasın hatta neredeyse gibi bir bakış var. Bu üzücü.
That's true. Haklısın. Öyle yani. Yapacak çok bir şey bulamıyoruz mesela okula gitmediğimiz zamanlarda.
Bunu mu seviyorsun?
Ama Yine de dışarı çıkıp bir parkta yeşil bir alanda oturabilmek hala bana biraz lüks gibi geliyor yani.
Evet.
Türkiye'deyken, bizim yaşadığımız yerle alakalı tabii bu. Yani hiçbir yer yeşil değil, değil tabii Türkiye'de ama.
Katılıyorum. Bir şey yapmak lafındaki bir şey yapmak için gereken efor biraz daha az. O da bana biraz şundan kaynaklanıyor gibi geliyor. Bulunduğumuz yer biraz küçük ama tüm imkanları barındıran bir yer. Öyle olunca parka gitmek için de uzun saatler yol yapmıyorsun.
Doğru.
Müzeye gitmek için de yapmıyorsun. Galeriye gitmek için de yapmıyorsun.
Evet. Çok haklısın. Evet.
Benim hoşuma giden şeylerden birisi, şimdi biz çocuklu bir çift olduğumuz için her alanda o çocukların önem verilen bireyler olduğunu hissetmek.
Hmm, evet.
Etkinliğin ana teması kesinlikle çocuklar olmasa bile oraya çocuğu olan insanlar da gelebilsin mi, o çocuk orada bunalmasın için bir çaba var. Sen tarihi bir evi gezmeye gidiyorsun.
Evet.
Çocuklar için de bir bulmaca yapıyorlar. Hiç de zor değil yani. beş tane on tane peluş oyuncak yapmış küçük. Her odaya bir tane koymuş. Sen bir müze ya da bir yere gittin. Sergi salonuna gittin. Bir exhibition'a girdin. Sen tüm tablolara bakmak istiyorsun ya da etrafını on beş dakika incelemek istiyorsun ve herhangi bir çocuğun dikkati on beş saniyede artık dağılıyor, otuz saniyede dağılıyor. O artık sıkılıyor, bir sonrakine gitmek istiyor. Bekle kızım, bekle çocuğum, yorucu bir şey. Ama demiş ki odadaki küçük örümceği bul, meyveyi bul. Çocuk da onu arıyor.
Nasıl heyecanlanıyor bir de bulunca Duru.
Dışarıdan biri baktığı zaman <clears throat> çok garipseyebilir yani. Aa, çocuk da müzede ya da işte etkinlikte, galeride tek tek her şeyi inceliyor. Çocuk onları incelemiyor. Aslında sadece bir böcek arıyor ama
Evet.
o da tatmin olabiliyor.
Öyle. Yani şey Ankara'da yok değil mesela Erimtan çok güzel bir müze o anlamda. Workshoplar falan da yapıyorlar. Ama bize gerçekten çok uzaktı yani yaşadığımız herhangi bir yere.
Bir tane.
Ve bir tane, evet, yerel de değil yani, koca Ankara için birkaç tane var falan.
Ya bir tane değilse de üç tane. Evet.
Üzücü yani. Bir de ben şeye çok üzülüyorum. Kiliselere bazen araştırma için gidiyorum. Gezmek için de gidiyoruz gerçi. Hepsinde bir çocuk köşesi var ve bayağı ve kelli felli.
Kelli felli.
Kelli. Kelli felli. Böyle oyuncaklar, kitaplar, masa, işte yumuşak oyuncaklar, akıl oyunları bilmem ne.
Evet.
Bayağı güzel döşenmiş. Oraya pazar günü servise gelen insanlar takılıyorlar kendince.
Hı hı.
Çocuklar da kendince takılıyor orada. Belki bilmiyorum, belki de şey vardır hani çocukların başında dursun diye bir kilise görevlisi falan da vardır.
Olabilir.
Mutlaka vardır. Ben mesela bunu kendi cami deneyimimi düşünüyorum. Camiye gitmeyi seven bir insan olarak, daha çok kullanmak isteyen bir insan olarak, toplumsal olarak yani sosyalleşmek için de düşünüyorum ve canım sıkılıyor.
Hı hı.
Buna çok üzülüyorum yani. O kadar boş ki camiler, kuru.
Hı hı.
Yine hepsi genellemek istemiyorum yine. Ben denk gelmedim yani. İstanbul'da falan vardır büyük ihtimalle. Hacı Bayram Veli'de belki güzel bir şeyler oluyordur. Emin değilim. Bilmiyorum. Görmediğim için.
Anladım.
Ama genel bir şey değil bu yani. Bir yerleşmemiş kültür olarak.
Evet. Yani çocuklara önem vermek meselesi söylemde kalmıyor diyebiliriz genel olarak.
Evet. Evet.
Ve şey de değil. Bir çocuğa sahip olmak kısıtlayıcı bir argüman olmuyor artık.
Evet.
Bu önemli. Örneklerini Türkiye'de de görmek istiyoruz. Başka?
Kesinlikle keşke olsa. Konserler falan da ailelere uygun konserler de oluyor bu arada burada. Bilmiyorum, Türkiye'de hiç aramadık gerçi var mı diye.
Olabilir. Çocuk menüsü meselesi.
Çocuk menüsü evet.
Yani porsiyon bir yetişkinin porsiyonun yarısı. O yüzden de fiyatı yetişkin porsiyon fiyatının yarısı değil. Eğer öyleyse dörtte biri. Çünkü hatta bazı mekanlarda ücretsiz. Çocuğa alınan şeylerin bir maddi yüke dönüşmesi istenmiyor. O yüzden böyle maliyetine yakın fiyatlar ya da gerçekten bazen yetişkine bir şey aldığında çocuğun ücretsiz olduğu menüler beni memnun ediyor.
Hı hı. Evet. Okulda da yemek ücretsiz çıkıyor mesela çocuklar için.
Evet, siyasi bir tartışmaya çekebilir bu bizi.
Garip yani.
Oradan uzak duruyoruz.
Evet. Öyle. Tabii biz bu da şimdi bizim bir aile olarak deneyimimiz.
Evet.
Öğrenci olarak kolejin içinde yaşam falan onları bilmiyoruz çok.
Onda şöyle bir örneğim var. Sen mesela kolejinde hangisinde hatırlamıyorum. Queens'te miydi, sizin Sussex'te miydi?
Aa yok, bölümde bölümde.
Ha, olabilir.
İkisinde de değil.
Neydi talebin? Hatırlatır mısın?
O da
Ne içinde?
hem sakinlik için, şeyden bunalan insanların bir sessizce oturması için, birazcık takılması için.
Hı hı.
Hem de çocukla geldiğin zaman çocuğu emzirememek de var tabii ama yine de onun ihtiyaç duyduğu bir sakinlik ortamı da var onunla ilgilenmen için.
Hı hı.
Yani böyle bu amaçlar için bir oda iste- istemiştim.
Yani o da istedin ve verdiler vermediler kısmından ziyade benim dikkatimi çeken nokta böyle bir şey talep edebiliyorsun.
Verdiler. Hı hı.
Cüret edebiliyorsun. Yani öyle hissettiriliyorsun.
Evet.
Bu talebe
Dur şimdi. Hı, pardon.
ne saçmalıyor bu demeyecek bir kişi olacak karşında beklentisiyle bunu talep edebiliyorsun ve değerlendiriliyor ve imkanlar dahilindeyse bu olanak sana sağlanıyor.
Evet.
Yani bir talep bir insandan geliyorsa, o şeye en azından bir kişi ihtiyaç duyuyorsa bu ciddiye alınacak bir şeydir. Hissi güzel. Bu da yine eski bende dalga unsuruydu. Yani böyle komik istekler.
Hı. <chuckles>
Hani Ekşi Sözlük'te falan vardır ya, derdini seveyim butonu.
<chuckles> Ben ODTÜ'de doktora yaparken Duru'yla birkaç kez gelmiştik kampüse.
Hani hatırlıyorum.
Ve o zaman işte yine emzirme ihtiyacı falan. Ee, kimden istediğimi hatırlamıyorum. Danışmada biriydi herhalde. Mimarlık Fakültesinin içinde. Ee, işte bir odaya ihtiyacım var dedim yani şey yapamıyorum çocuğu giydirip çıkarmak falan. O zaman bana şey odalarından birini verdiler. Supervision için kullanılıyordu herhalde. Boş bir odaydı. Küçük bir yerdi. Bir tane sandalye, bir tane masa vardı. Ama Vermişlerdi ama geçici kullanım için.
Güzel.
Yani bunun için özel bir oda tahsis etme, et, bilmiyorum, vardır belki şimdi.
Hı hı. Anladım. En azından anlık ihtiyacına cevap verilmiş.
Ama anlık ihtiyacını karşılamak için öğrencileri şeyde yapmıyorlardır yani diğer üniversitelerde diye düşünüyorum.
Güzel. Çok iyi.
Evet ama bence bunun en güzel örneği ne biliyor musun?
Nedir?
Sydney Sussex'te e, namaz kılmak için falan bir oda yoktu.
Evet.
Queens'te vardı ve ben oradan gördüm ya.
Hı hı.
Sadece namaz için değil tabii ki.
Multi-faith room.
Multi-faith room diyorlar. Çok inançlılık, çok inanç. Ne o?
Dini oda. İbadet odası.
Queens'te vardı ve ben orada gördüğüm için dedim ki sizde neden yok?
Hı hı.
Bizim şapelin başındaki kişiyle konuştum bu konuyu. Ve işte böyle şey oldu yani, bir kendini kötü hissetti. Bizde neden, nasıl olmaz falan diye.
Hı hı.
Çünkü buradaki e, geleneklerden biri de bir kolejde varsa diğer koleje onu adapte etmek istiyorlar kendilerine mutlaka.
Evet.
İşte bir grup topladı hemen. E, danışmak için, evet, advisory group.
Konsey.
Kime danışmak lazım? İşte caminin hocası bilmem şu kişi falan, ne tanımıyor yani bilmiyorum kimler vardı grupta. Öğrencilerden birilerini çağırdılar. Ee, bayağı böyle şey bir gruptu.
Hı hı.
Ee, üniversitenin senatosu gibi bir yerden bir şey çağırdılar falan. Sonuç olarak bir oda açtılar. Yeni açıldı. Çok güzel, büyük bir oda. İşte seccadeler var. <clears throat> Koltuk var bir yerde. Ee, hemen yanında abdest almak için özel şeyler oluyor burada. Onları koymuşlar. Bayağı rahatça girip takılacağın bir yer ve her kolejde de bunu yapmaya çalışıyorlar mesela.
Hı hı.
Bu talepleri de geri çevirmiyorlar asla.
Güzel.
Olması gerektiği gibi.
Yani aslında bahsettiğimiz şeyler uzun bir süredir. Çocukla başladık. Bireylerin ihtiyaçları ve buna saygı duyulmasıyla devam ettik. Kişiye değer verildiği, onun ihtiyaçlarına değer verildiği hissi güzel bir tatmin.
Evet.
Ve hani ülkemizde maalesef bir süredir en büyük problemlerden birisi bu. Hani farklı başlıklar, alt kategoriler oluşsa da insan hayatına değer verildiği hissi çok kaybolmuş durumda.
Evet.
Bir insan hayatının ne kadar değerli olduğunun konumuyla, parasıyla, başka argümanlarla ölçülür hissi insanları çok yaralıyor ve biraz umutsuzluğa sürüklüyor. O yüzden beni duygulandırdı bu kısım. Üzüldüm.
Evet, ben de odaya girince ağlamıştım. Evet. Gerçekten ama ya Queens'teyken de mesela böyle şeyler o kadar önemli ki. İnsanların belki içinden gelmiyor. Belki temel motivasyonları böyle saygı falan değil ama Queens'teki şapelin başındaki <laughs> insan da dini figür yani oradaki. Benimle o kadar ilgiliydi ki mesela. Bütün öğrenciler öyleydi yani, görüyordum ben.
Hı hı.
Her gördüğünde nasılsın, kızın nasıl falan. Senin desteksiz olmadığını sana her, her türlü hatırlatıyorlar. Bu çok önemli.
Evet.
Akademik olmayan ihtiyaçların akademikler kadar önemli olduğunun farkındalar.
Hı hı.
Akademik başarının ona bağlı olduğunu farkındalar, o iyi hal durumuna. O yüzden sürekli birileri nasılsın, derdin var mı diye soruyor yani, bu kontrol hep var.
Anladım. Güzel.
Çok acayip.
Biz en başta ayrıcalık meselesinden gelmiştik ya, ayrıcalıklı hissediyoruz.
Evet.
Aklıma geldi. Yani bu ayrıcalıklara, şu an ayrıcalıklı bir ortam içerisindeyiz hissimizin olmasına vesile olan şey de bursumuz. Aslında yine burada sahip olduğumuz, ülkemizde eksikliğini çektiğimiz şeyleri anlatırken ülkenin imkanlarıyla buradayız.
Doğru.
Devletten bursluyuz.
Çok haklısın.
Sonuçta bu bahsettiğin imkanlara sahip olan üniversitenin bir bireyi olmanın yüksek bir maliyeti var. Bizim aslında karşılamamızın mümkün olmadığı bir maliyet.
Evet.
Bunu bizim devletimiz karşılıyor.
Evet.
Onu da burada bu yaşadığımız şeyleri döndüğümüzde belki entegre etmek için çabalayalım diye harcıyor. Ben bunu anlatmaya çalışmıştım mesela ilk mülakatımda. ODTÜ'deki eğitim kötü mü, neden yurt dışında bir eğitim arayışındasın gibi sorgulandığımı hissetmiştim. Yani akademik bir eğitim için yollandığımıza inanmıyorum sadece demiştim. Bunları burada deneyimlemek mesela, çünkü varlığını bilmek yetmeyebiliyor, bahsettim. Türkiye'deyken bazen böyle şeyleri duymak, görmek diziden, filmden, sosyal medyadan komik geliyordu.
Çok uzak hissediyor. Evet.
Evet ama içinde yaşadığında bunların senin hayat kaliteni arttırdığını, senin sen iyi olma hali dedin, well-being'e güzel bir şey oldu, fikir oldu bana da.
Öyle mi çevriliyor bilmiyorum.
İyi olma halini yükselten küçük küçük bir sürü detay var.
Hı hı.
Bunların önemini belki de anlayıp gittiğimizde tabii ki akademik olarak da kendimizi geliştirmek önemli ama bunları da olduğumuz kurumda, olduğumuz küçük toplulukta, mahallede başlatıp belki de olması için çabalamak güzel olabilir.
Hı hı. Evet. Kendi okulunda yani geri döndüğünde bunlar için departmanlar var, working gruplar açıyorlar bir şey.
Tabii ki.
Mesela A D H D en basitinden çok yaygın şimdi. Ben buraya gelene kadar var olduğunu bilmiyordum. Sonra bende olduğunu öğrendim falan. Yani Türkiye'de öğrenciler bunun farkında olmadan hayatta kalmaya çalışıyorlar eğitim sürecinde.
Evet.
Hiçbir destekleri yok farkında olmadıkları için de tabii ki kimsenin. Bununla ilgili ufak bir farkındalık yaratmak bile bence güzel bir ateşleme.
Evet.
Öyle işte.
Kapatıyoruz.
<laughs> E, vaktimiz doldu gerçekten. O yüzden yani konuşsak çok konuşuruz.
Bize ayrılan sürenin sonuna geldik.
Konuşacak konu var.
Resmi olarak öyle değil mi?
Evet, öyle oldu gerçekten.
Süremiz doluyor.
Ama bu çok iyi bir şey değil mi aynı zamanda?
İnşallah devamı olacak. Söz vermiş gibi olalım.
Söz vermeyelim ya, öyle kapatmayalım.
Burada randevu bulabildiğimiz sürece video çekeceğiz.
Evet. Evet. Sorularınız olursa
Söz verelim.
söz mü verdik?
Tabii sorularınız olursa ya daha bir dakika ya.
Peki.
Kaç?
Tamam.
otuz yorum alıyoruz zaten. Sorulara daha dönecek kadar sorumuz yok.
Evet. Var ya, ya arada bir. Özür dilerim. Özür dileriz. Çok da sık dönemiyoruz. Gerçekten çok yoğunuz.
Kapatıyoruz.
Evet. Yorumlara yazın yine de sorularınız olursa. Teşekkürler dinlediğiniz için.
Teşekkürler.